Bir an düşünün, Hazreti Musa aleyhisselam suyun kenarında yürürken bataklığın içinden bir kurbağa seslenir. Bu küçük canlı öyle bir tesbihat ile meşguldür ki, onun çıkardığı ses sadece bir vıraklama değil, dağları ve denizleri titreten bir melodidir. Kurbağa, Musa aleyhisselama şöyle der: Ey Allah'ın peygamberi, benim tesbihimden gafil olma ve ardından denizlerin derinliklerinden çölün ıssızlığına, dağların zirvelerinden her canlının nefesine kadar uzanan o muazzam zikri okur. Bu zikir sadece bir dua değil, yaratılmış her zerrenin koro halinde Allah'ı andığı bir senfonidir. Subhane men yusebbihu lehu fi lucecil bihar. Subhane men yusebbihu lehu ma fil ardil qıfar. Subhane men yusebbihu lehu ala ru'usil cibal. Subhane men yusebbihu lehu bikulli şefetin ve lisan. Bu zikir öyle ağırdır ki, kim bunu günde bir kez, hatta ayda bir kez, hayır, senede sadece bir kez bile söylese, Allah ona İsmail aleyhisselamın neslinden tam 1000 köleyi zincirlerinden kurtarıp özgürlüğüne kavuşturmuşçasına büyük bir sevap yazar. Yetmez. Sanki 1000 makbul hac yapmış gibi amel defterini nurla doldurur.